Herkese merhaba. Videonun başında olan yazıyı anlamamış olabilirsiniz. Neden izlenmiyor? İzlenmeyen şey ne? Evet, belkileri de bilmiştir bazıları. İzlenmeyen şey insanların emek verip yaptığı YouTube videoları. Bazı insanlar emek vermeden sadece kendi fotoğrafını çekip paylaşıp milyonlar izlenirken bazı insanlar editleyip mükemmel bir video hazırlayıp sadece on izleniyor. Mesela ben bu videoyu neredeyse bir saatte yaptım. Fakat ne on izlenecek ne de yirmi. Belki de görüntülenme yok yazısı önüme çıkacak. Belki de milyonlar izlenecek. İşte bunun başlıca nedenleri var. Mesela birinci faktör dört beş yaşındaki çocukların hiç durmadan izlediği çocuk kanalları. Çocuk kanallarını bilmeyen yoktur. Belki de vardır. Çocuk kanallarını bilmeyenler için çocuk kanalları bazı anneler çocuklarını susturmak için tam bir saat boyunca aynı videoyu tekrarlanarak izlenen çocuk kanalları. Ve ailelerinden haberleri yok ki bu çocuk kanalları neredeyse aylık milyar dolar kazanıyor. Ve bu parayla da en büyük yatırımları yapıyor. Çocuk kanallarına örnek verilebilecek en güzel örnek Nastya. Ekranda çıkan YouTube hesabının sadece dokuz milyon abonesi olduğunu görebilirsiniz. Fakat bu dokuz milyon abone sadece Türkçe. Bu Nastya'nın birçok dilde YouTube hesapları var. Ve neredeyse hepsi yirmi milyon otuz milyon aboneye yaklaşık. Nastya'nın ana hesabında kaç abone olduğunu düşünebilirsiniz ki? Evet, şakasız tam yüz dokuz milyon abonesi var. Ve bu yüz dokuz milyon abone çok fazla para eder. Tek sorun çocuk kanalları değil. Bunun ikinci faktörü saçma sapan videolar. Evet, yanlış duymadınız. Saçma videolar. Saçma videolar nedir bilmeyenler için. Mesela saçma bir video koyup sonuna da anneni seviyorsan abone ol, babanı seviyorsan yorum yap gibi cümleleri getirerek prim kasıyor. Ve bu tip videolar YouTube'da milyonlarca izleniyor. Mesela hiç durmadan benim bile karşıma çıkıyor. Ve böyle hesaplar YouTube'da resmen yüz binlerce var. Tek sorun ne çocuk kanalları ne de saçma sapan videolar. Üçüncü faktör olan futbol videoları.
Bence futbol videolarını bilmeyen gerçekten yok. Futbol videoları on üç on dört yaşındaki çocukların ekran karşısına geçip son zamanlardaki magazin, futbol magazinlerini paylaşması. Ve bu kulağa şaka gibi geliyor ama bu hesapların neredeyse iki üç milyona yakın abonesi var. Neden mi bu kadar fazla aboneleri var? O insanları sevdiği için abone olmuyorlar. Futbol fanatikleri futboldan zevk alıyorlar. Fakat bazıları da prim yapmak için futbolda olmayan haberleri yayıyor. Ve bu haberler insanların dikkatini çektiği için parmaklarını abone ol tuşuna yönlendiriyor. Evet, tek sorun ne çocuk videoları, ne saçma sapan videolar, ne de futbol videoları. Bunun en önemli faktörü velet videoları. Velet videoları ne mi? Velet videoları altı yedi yaşındaki çocukların eline telefonu verip YouTube'da video paylaşması. Genellikle ne mi paylaşırlar? B T S veya slime videoları gibi böyle videolar paylaşarak çok ünlü oluyorlar. Ve bazıları çocuk yaşta dinden soğuyor. Dinden dediğim, herkes kendine genel dini var. Benim dinim İslam. Bazıları İslam, Hristiyanlık veya Budizm dinleri yerine, yani kendileri hangi dine inanıyorlar ise B T S grupları beni yarattı diyerek çocuksu çocuksu haberler çıkarıyor. E bu örgüt bir çete gibi tüm herkesin kulaklarına yayılıyor ve bu yorgunluk daha da yaygınlaşıyor. Mesela bazı ailelerimiz on üç on dört yaşındaki çocukların elinden telefonlarını alıyor. Evet, işte bu tüm faktörler YouTube'da bizim videolarımızın izlenmesini neredeyse sıfıra indiriyor. Bunun benim için en büyük faktörü YouTube'un video tanıtımı için para istemesi ve adaletsizliği. Saçma videoları milyon izletirken benim videomu keşfetin önüne çıkarmak için benden para istemesi. Bu videoyu tanıt butonu. Sakın ha tıklama. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz videolar için beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olur musun?